kızım Sen sevmesini bilmeyen Aşk için hiç değmeyen birisin Aynı zamanda zır delinin birisi Adını kalbime aşkla yazmıştım Güzel bir hayali gerçek sanmıştım Senin sevgine nasıl da kanmıştım Seni sevdiğim için özür dilerim Aşkından karşılık beklemek suçmuş Şu vefasız dünyada neler yokmuş senin beni sevmeye niyetin yokmuş. Seni sevdiğim için özür dilerim. İntikam. İntikamım. çok acıdır. Yapmayan yalancıdır. Söyle bu kaçıncıdır? Senin bana yaptıkların. Her şeyin bir sırası var. Sıra bana gelecek. Unutma ki şunu zalim Son gülen iyi gülecek Yaptığın yanına kalmayacak Bir kıyamet kopacak Kulağını aç iyi dinle zalim Seninle hesabım var İntikamım alınacak her zil çaldığında o mudur diye kapıyı açtın mı? Sen her telefon çaldığında o mudur diye telefonu kaldırdın mı? Sen sokağımızdan geçerken hiç gözlerini bir aradın mı? Bunları sen yaşamadın, sen bilemezsin. Bunları ben yaşadım, ben bilirim Allahsız, ben bilirim kitapsız. Senin sevgin hiç yaşamadan bitti mi? Senin güllerin açmadan kırılıp koparıldı mı? Senin aciz bedenin hiç bu dünyada yandı mı? Bunları ben yaşadım. Ben bilirim Allahsız. Allahsız. Sen hiç ardı ardına sigara yaktın mı? Sen hiç sabaha kadar ağladın mı? Sen hiç severken aldatıldın mı? Bunları ben yaşadım. Sen yaşamadın. Sen bilemezsin Allah'sız. Bilemezsin kitapsız. Sen her gördüğünü bana benzettin mi? Peki sen bana değil bir başkasına seni seviyorum dedin mi? Sen diyemezsin bekim. Sen sevemezsin. Bunları sen yaşamadın. Sen bilemezsin. Bunları ben yaşadım. Ben bilirim Allah'sız, kitapsız. Sen hiç doğduğuna pişman oldun mu? Sen içki sarhoşu değil mi? Sevgi sarhoşu oldun mu? Sen hiçbir kula kul oldun mu? Bunları sen yaşamadın. Sen bilemezsin. Bunları ben yaşadım. Ben bilirim Allah'sız. Ben bilirim. Sen meyhaneleri kendine ev yaptın mı? Sen Allah var bir başkasına taptın mı? Sen içip de bir sokak köşelerinde yattın mı? Bunları sen yaşamadın. Sen bilemezsin. Bunları ben yaşadım. Ben bilirim Allahsız. Ben bilirim kitapsız. Sen hiç insanlığını bir insana sattın mı? Sen hiç kendini bilerek ateşe attın mı? Sen yıllarca bir sevgi uğruna yıpratıldın mı? Bunları sen yaşamadın. Sen bilemezsin. Bunları ben yaşadım. Ben bilirim Allah'sız. Allah'sız. Sen hiç feleğin ağır sillesiyle karşılaştın mı? Senin gözyaşların hiç yağmur olup sele karıştı mı? Senin zavallı gönlün ve taş kalbin acı çekmeye alıştı mı? Bunları sen yaşamadın, sen bilemezsin. Bunları ben yaşadım, ben bilirim Allahsız, ben bilirim. Sen hiç çıkılmaz kuyuya atıldın mı? Sen hiç ıssız ve karanlık bir bir odada yalnız kaldın mı? Sen hiç bitmeyen bir sevgiyle yandın mı? Bunları sen yaşamadın. Sen bilemezsin. Bunları ben yaşadım. Ben bilirim Allah'sız. Ben bilirim. Senin umutların ve hayallerin hiç başlamadan bitti mi? Sen unutmak için doğduğun ve yaşadığın yerden gittin mi? Sen Doğruyu sevmedin ki utanasın zalim. Bunları sen yaşamadın. Sen bilemezsin. Bunları ben yaşadım. Ben bilirim Allahsız. Ben bilirim kitapsız. <laughs> sen hiç duvarlara seni seviyorum diye yazdın mı? Sen hiç kendine söz verdin mi bu sevda bitmeyecek diye? Sen hiç Allah'ına dualar ettin mi? Sevdiğimi bana kavuştur diye. Bunları sen yaşamadın ulan. Sen bilemezsin. Bunları ben yaşadım ulan. Ben bilirim Allah'sız. Ben bilirim. Ben bilirim. Sen hiç isyan ettin mi Allah'a? Neden yarattın? Neden yaşatmıyorsun diye? Sen hiç Azrail'e meydan okudun mu? Sen benim canımı alamazsın diye? Sen hiç kaderine küstün mü? Ben kaybettim sen kazanıyorsun diye. Bunları sen yaşamadın. Sen bilemezsin. Bunları ben yaşadım. Ben bilirim Allahsız. Ben bilirim kitapsız. Ben bilirim.